Bugün Hakka suresinin otuz altı otuz yedinci ayetlerini okuyunca bu kadar canlı betimleme uydurma olamaz diye içimden geçirdim. Ardından gelen ayetler beni sarstı. Şu dini soruları donate'le sormanız hiç hoşuma gitmiyor ama okunsun diye yapıyorsunuz. Siz de haklısınız. Cehenneme sallayın onu. Sonra boyu yetmiş arşın olan bir zincirde yollayın onu. Çünkü o yüce Allah'a inanmıyordu. Yoksulu doyurmaya özendirmiyordu. Bugün onun için burada bir sıcak dost yoktur. Yıkananların artık sularından başka yemek de yoktur. Ki o atık suyu sadece günahkarlar yer. Hayır, sandıkları gibi değil. Yemin ederim gördüklerinize ve görmediklerinize. Ki o çok soylu bir elçinin sözüdür. Bir şair, yani evet, çok şey vurucu ifadeler, korkutuyor. Bak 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 şunu da söyleyeyim. Ki o çok soylu bir elçinin sözüdür. Bu ifade birkaç yerde de geçer Kur'an'da. Ha bak elçinin sözü diyor. <laughs> T B beş ateist diyorum o. Şimdi bak kardeşim, elçi nedir? Birinden aldığını birine teslim edendir. Kendisi bir inisiyatifi yoktur. Tamam mı? Şimdi bak çok basit bir şey değil mi yani? Elçinin sözüyse o. Elçi kimden aldıysa onun sözüdür. Allah'ın sözüdür yani. Bak şimdi ama diyor ki sonra bak ki o çok soylu bir elçinin sözüdür. Elçinin misyonu belli. Heh. Bir şairin sözü değildir. Çünkü şair bir lafı bir yerden alıp bir yere veren, ulaştıran kimse değil o elçi. Şair başka bir şey. Sonra diyor ki bir kahinin sözü de değildir o. Kıçından sallayan, şöyle olacak böyle olacak yani hayır. Ne kadar da az araştırıp düşünüyorsunuz. Alemlerin Rabbinden bir indiriştir. Ardından, ardından ki o çok soylu, soylu bir elçinin sözüdür. İfadesini şöyle açıklıyor. Alemlerin Rabbinden bir indiriştir o. Eğer bazı lafları bizim sözlerimiz diye ortaya sürseydi, Muhammed'den bahsediyor. Yemin olsun ondan sağ elini koparırdık ve ondan can damarını mutlaka keserdik. Yani bir öldürürdük diyor Muhammed'i. Bize bizim iznimiz olmadan bir sözler söylese, bize atfetse. Ya abi Allah'lı ateist istiyorum ben ya. Vallahi T B beş ateist değil. Allah'ı olan ateist istiyorum. Berat gibi ateist istiyorum. Vicdanlı eleştiri, doğru eleştiri, haklı, hakkaniyetli eleştiri yapan ateist istiyorum yani. Dün mü, geçen gün mü Tevbe beşin lafı geçti de ilk on beş ayetini okuduk yani. Ayetin her yerinde onlar saldırmadan saldırmayın. Onlar saldırırsa saldırın. Ondan sizi birisi sizden yardım eder isterse ona yardım edin. Güvenli bir yere ulaştırın diyor. Ama savaş izni veren T B beş, ooo İslam öldür diyor. Hayır amına koyayım.
Öyle bir öyle bir dinin bir mezhebi vardı ve tarihte de bu yüzden yıkılmış bir devlet vardı. Nefsi müdafaa savaşı bile yasaktı onların dinlerinde ve bu devlet yıkılıyor. Nerelerde? Orta ya da Güney Asya civarı bir yerde bir devlet vardı. Tam bir dansöz oluyorsun Kur'an söz konusu olunca. Ya bak hiç yorum katmadan dümdüz yorumladım. Bunu dini inancından ateist ya da non-Müslüm oluşundan de, dolayı demiyorum. Ben dansöz değilim. Sen orospu evladısın. Objektifte, objektiflikten nasibini alamamış bir fanatiksin. Benden daha dindarsın, fanatiksin. Dümdüz ayet okuduk amına koyayım. Dansöz diyor. Ya ezber laf. Ezber. Bir de şey vardır. Bazı konularda he he ayetleri kıvırıyor. Modernist işte derler ve yorumlarda gelenekçi Sünni ve ateist ittifakı vardır. Abi neden sadece gelenekçiler her ayeti doğru anlamış oluyor da ben kıvırıyor oluyorum? Tam tersi olamaz mı? <laughs> Ki hiçbir toplumun geleneğine, tarihine güvenmezsiniz ama kodumunun bazı ateistlerine göre dinin en doğru yorumunu gelenekçiler yapmıştır. Oğlum o gelenekçiler de kendi arasında bin beş yüze ayrılıyor lan. Manyak. Bir sürü mezhep, bir sürü ekol var lan. Bir de şey derler, sen Araplardan daha mı iyi biliyorsun bu dini? Araplar kendi arasında arasında beş yüze ayrılmış din konusunda lan. Bunu ne yapacağız? Bunu ne yapacağız? Araplık mı yani kriter? Ha, bir Arap bir Arap'la din tartışırken şey diyor değil mi? Ben D N A testi yaptırdım moruk. doksan sekiz Arap'ım. Sen yüzde yetmiş iki Arapsın. Ben senden daha iyi biliyorum. <laughs> Nasıl inanmıyorsunuz aklım almıyor. Ya o Beyza o ayrı konu ama bak dümdüz ayetleri okumuşken dansözlük yaptığımı söyleyen adam inanmaz tabii ki. İstemiyor çünkü inan. Onlar için daima en aşırı, en saçma şeyler İslam olmak zorunda. Karşılarında onu istiyorlar. Çok affedersiniz ama aklı başında konuşan, sadece Kur'an odaklı konuşan bir Müslüman görünce çılgına dönüyorsunuz. İstiyorsunuz ki karşınızda hep Cübbeli Ahmet olsun, Nurettin Yıldız, İhsan Şenocak falan olsun değil mi? Kesen, sıçan falan adamlar olsun değil mi? Çünkü I Q'nuz bir tek onlara yetiyor. Bunu tüm ateistlere söylemiyorum elbette, elbette.